Molly kızım. Molly. Ne oldu? Gel şöyle. Dün gece de hiçbir şey söylemedin Molly. Şimdi de mabetten eve o kadar öfkeli bir şekilde geri döndün ki kavga etmiş gibisin. Ne oldu benim kızıma? Sen bana anne demiyor musun? Şu annenin hatırına ne oldu söylesene kızım, hadi artık.
Korkmuştum. Nandini beni çağırdı. Bana dedi ki...
Molly, ne istiyorsan söyle. Ama hamile olup olmadığını öğrenmem gerek.
Evet. Üç aylık hamileyim.
Peki senin hamile olduğunu o nasıl öğrendi? Hem eğer o biliyorsa o zaman Kunal da...
Kunal da öğrenmiştir anne, evet. Molly, yoksa sen Nandini'ye hamile olduğunu mu söyledin? Bu nasıl olabilir Molly? Biz aile planlaması yapmıştık. Molly, emin misin?
Emin misin mi? O ne biçim bir soru Kunal? Güzel bir haber almış, normalde eşine nasıl olduğunu soracağın yerde ona emin misin mi diyorsun sen? Sen doktor değil misin? Bir doktor olarak aile planlamasının daha önce kaç defa başarısız olduğunu biliyorsun. Ama yok, sen bu meseleyi anlamak istemiyorsun. Çünkü senin içindeki bütün duygular öldü, öyle değil mi? Hem sen bizim eski oğlumuz değilsin artık. Ailesini ve eşini önemseyen, değer veren biriydi o. Kunal dur!
Anne. O zaten çok önce gitti. Çünkü onun umurunda değil. O yüzden boş ver. Bırak gitsin ona.
Nasıl izin vereyim? Hem neden?
Önceki mesele başkaydı ama şu anda oğlumun sorumluluklarından kaçmasına neden izin vereyim? Bu onun da bebeği ve o da sorumluluklarını yerine getirmeli. Ve o da bebek için geri dönmek zorunda. Başta susuyordum. Bu karıyla koca arasında bir sorun kendi aralarında çözerler demiştim ama şu anda meseleye doğmamış masum bir can dahil oldu. Ve o masum can bu ailenin bir üyesi olacak. Bu bebeğin sorumluluğu senin olduğu kadar Kunal'ın da sorumluluğunda.
Molly, artık yeter kızım. Ağlamayı bırak lütfen. Rodi sana söyledi, öyle değil mi? Kunal şimdi gelecek ve bir daha asla dönmeyecek. Sadece sen güçlü kal. Ve ümidini kaybetme canım. Çünkü dünya ümit sayesinde döner. Hı?
Vay canına Nandini. Siz nişanlandınız mı? Boşanmayı da mı bekleyemediniz? Evet, ben hamileyim. Üç aylık.
Süslemeler güzel olmuş. Mutlu görünüyorsun. Mutlu olman gerek zaten. Başkalarının eşyalarıyla keyif sürmekten daha güzel bir şey var mı? Orada zavallı Molly tek başına hamileliğiyle uğraşıyor ve sen burada onun kocasıyla eğleniyorsun ha?
Bunlar ne? Bilezikler. Başka bir kadının kocasıyla bunları mı yapıyorsun sen? Bunu, bunu senden öğrenmek lazım Nandini. Hatta sen şu yemek kurslarında bunları neden öğretmiyorsun? Örneğin başkasının kocası nasıl çalınır? Ee, hamile bir eşin kocasını ondan alıp onunla nasıl doyasıya eğlenilir? Bir çocuktan babası nasıl alınır ve sonra rahat rahat nasıl uyunur? Senin bütün bunların dersini vermen gerek Nandini. Aman tanrım, ben de neler diyorum. Bu kurslara kim gelecek ki? Kim katılır böyle kurslara? Çünkü e, normal kadınlar böyle şeyler yapmazlar. Herkesin kalbinde bazı duygular vardır ve insanlar başkalarının üzülmesiyle mutlu olmaz aslında. Sen oluyorsun ama. Evde zerdeçal töreni hazırlıkları yapıyorsun. Dünya sana kim bilir kaç tane isim takmış saymakla bitmez Nandini. Sen artık Kunal'ın asıl kelimeyi telaffuz etmeyeceğim. Çünkü senin seviyene inmek istemiyorum. Bu uğursuz yere adımımı atmak zorunda kaldım diye ağzımı da bu mekan gibi kirletmeme, kalbimi günahlarınla kirletmeme hiç gerek yok. Oğlumu buraya çağır, onunla konuşacağım. Çağır. Önemli değil, onu ben çağırırım. Kunal! Kunal buraya gel. Karşıma çık, konuşmamız gerek Kunal, benim için. Kunal!
Kunal burada değil.
Nerede o zaman? Bu arada senden başka ilgi alanları oluşmaya mı başladı yoksa?
Mauli ile konuşup hamile olduğunu öğrenir öğrenmez Kunal'ı evine gönderdim.
Geldi ama gitti. Eşine, bebeğine sırtını dönüp gitti. Senin, senin yaptığın büyünün yüzünden. Sen ne kadar utanmazsın Nandini. Ne kadar utanmazsın. Bütün bunları duyduktan sonra karşımda duruyorsun. Eğer bir annenin çektiği acıyı anlıyor olsaydın uzun zaman önce buradan gitmiş olurdun. Ama yok, sen bir annenin acısını anlamıyorsun ve sana beddua ediyorum. Sen bu acıyı asla çekme ve Tanrı sana asla bir çocuk vermesin.
Teyze, ben öyle biri değilim. Ben Mauli'nin bebeğine asla, asla haksızlık etmem. O çocuk her zaman babasının koruması altında olacak. Kunal eve dönecek. Onu buna zorlayacağım. Kunal Mauli'nindir. Her zaman da öyle olacak.
Dünya sana kim bilir kaç tane isim takmış, saymakla bitmez Nandini. Artık sen Kunal'ın... Bir bebekten babası nasıl alınır ve sonra nasıl rahat uyku uyunur? Bütün bunların dersini vermen gerek senin. Hadi versene. Sana beddua ediyorum. Sen bu acıyı asla çekme ve Tanrı asla sana bir çocuk vermesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.